Postuby aslında bir cümleyle
Cimlelelele la. <laughs>
<laughs> ağlaya kalkıyoruz.
Batan gemiyi ilk baş fareler terk ettiği için.
Ya
Ya bir saniye, telefonum çalıyor teknolojik olarak.
Ben Yasin Özkaraca.
Geldi. Girişimcilik Kası kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Kadir var. Kadir benim kurucu ortağım ve bu video aslında bizim uzun zamandır çekmeyi hedeflediğimiz, arzuladığımız önemli bir video. Bu videoda sizinle birlikte Kadir'le hem ilk girişimimizden hem yeni girişimimiz olan Postuby'den hem de kısaca Türkiye'deki girişimcilik ekosisteminden, başımızdan geçenlerden genel bir sohbet havasında bahsetmek istiyoruz. Yani hedefimiz aslında bizim her gün kendi aramızda yaptığımız girişimcilik sohbetini bu video aracılığıyla sizlerle de buluşturmak olacak. Umarım keyifli bir video olacaktır. Değil mi Kadir? Tekrar hoş geldin bu arada. Hem kendi ofisine hem de videomuza.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkürler. Çok iyi bir açılış yaptın.
<laughs> Evet, açılış için bu ikinci ya da üçüncü videomuz.
Aynen.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat çok güzel gidiyor abi. Eğlenceli, keyifli. Biraz motivasyonda bir kayıplar oluyor. Bazen çıkışlar oluyor. Bu şekilde güzel gidiyor.
Hepsinden bahsedeceğiz. Bu arada şimdi bizim e, Kadir'le üçüncü girişimimiz ve Kadir yaptığımız girişimlerin backend tarafında, frontend tarafında tek insan. Yani bizim developer'ımız, geliştiricimiz, göz bebeğimiz. Ama hal böyle olunca, yani yazılıma odaklı olunca yazılımcılar kamerayı gördüklerinde biraz bazen böyle çekingen olabiliyorlar. Ama onu da bugün burada çözeceğiz inşallah.
Yani kamera görünce biraz dört yüz dört veriyoruz abi.
<laughs> Aynen öyle, bir dört yüz dört oluyor.
<laughs>
Bunu bugün burada çözeceğiz. Ben şimdi hızlı bir giriş yapayım. Biz bir Advice dönemi geçirdik. Aslında ilk profesyonel girişimimiz seninle birlikte Advice oldu. Advice'da biz şunu çözmeyi hedefledik. Bu arada iki bin on sekizde fikir olarak hayata geçirdiğimiz, ki o zamanlar ben askerdeydim. Askerde geldi bu fikir aklıma. Daha sonrasında yapabilir miyiz Kadir? Yaparızdan yola çıkıp gerçekten de böyle bodozlama atlayıp hakikaten de çok iyi bir çözüm olarak e, ortaya çıkan bir ürün olmuştu Advice. Peki ne yapıyorduk? Yaptığımız şey şuydu. Alanında uzman kişilerle görüşmek isteyen insanları görüntülü bir ortamda buluşturabiliyorduk ama tabii şu andaki işte Google Meet'ler, Zoom'lar falan insanların hayatına çok fazla girdiği için bu fikir şu an çok mantıklı gelmemiş olabilir. Ama iki bin on sekiz iki bin on dokuzda bu böyle değildi.
Ve pandeminin girdiği dönem dönemde aynen.
Tam pandemiydi değil mi?
Tam pandemide, evet.
Aynen öyle. Hatta şeyi hatırlar mısın? Yani biz böyle ofise şeyle, maskeyle geliyorduk.
Evet evet kesinlikle.
Maskenin üzerine bir neydi o, plastik bir şey alıyorduk falan. O ortamlarda falan geliştirdik biz Advice'ı. Ne kadar sürmüştü bizim Advice'ı tam anlamıyla e, hayata geçirmemiz? Yani aslında tabii ki hiçbir zaman bir girişim tam anlamıyla bütün fonksiyonlarıyla olamıyor ama yayına alma sürecimiz ne kadar olmuştu?
A few moments later.
Evet, Kadir dondu. <laughs> Bir saniye sonra videomuza devam ediyoruz. Buyurun Kadir Bey. Evet Yasin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şafak Bey. Ne haber abi?
Tanıtmak ister misiniz kendinizi?
Sana bey diyorum ama abi desem daha iyi olabilir.
Hiç sıkıntı yok.
Ben Yasin Özkaraca.
Bir saniye, telefonum çalıyor. Teknolojik olarak reddettim hanımımı.
Ne? Terliyorum bak. <laughs> ee, ben Yasin Özkaraca. Şafak abimle hmm, iki bin on altı mıydı? iki bin on sekizde üniversite bittikten sonra staj yapmak için bir araya gelmiştik.
Ben zaten herkesle staj için çalış- çalışıyorum.
Kendisine yüz otuz yüz kırk sayfalık bir portfolyo göndermiştim, C V. O da merak etmiş bu kim bu delikanlı diye.
Kim bu delikanlı diye.
Öyle bir başlangıcımız var. İki yıl aralıksız devam eden bir ajans geçmişimiz var. Sonra ne oldu? Sonra benim başım ee, belaya girdi.
Belaya girdi.
Bir kızla ta- tanışmıştım. Nursu diye. <laughs> Korona <laughs> koronavirüs falan derken o zaman biz evde çalışıyorduk.
Evet.
Bir ay, bir buçuk ay veya daha fazla mıydı?
Bir ay, bir buçuk aya kadar evde çalıştık, doğru.
Evde çalışıyorduk. Sonra ne oldu? Bu evlilik arefesi falan derken dedim ben abime, ben gidiyorum. Böyle böyle
Bizim de para bitti. Biz de şöyle oldu. Tam öyle olmadı. Biz kovduk. Yanlış mı?
yani ya kovdu denilmez ya.
Paramız bitti.
Yani para bitti.
Para bitti. Sonra gitti.
Tabi batan gemiyi ilk baş fareler terk ettiği için. <laughs> Yol ayrımı olmuştu iyi bir şekilde. Tabi abim bana bir sözü vardı. Bir gün ben seni tekrar tekrardan alacağım demiş para kazandığımda, para bulduğumda.
Para bulunca
Ee, bu ayrılık bir buçuk yıl, yirmi bir ay sürmüştü. yirmi bir ay boyunca bizim bir abi vardı, aktarcı, depocu. Onun e-ticaret işlerini falan yaptık. yirmi bir ay sonra tekrardan. Tabii bu süreç içinde Şafak abimle Kadir bir girişimcilik olan postu bir kurmuşlar. Sonra işte bana abim gel dedi hani tekrardan. Ee, böyle böyle eksiklikler var. Burada faaliyet göster gibisinden. Tekrardan ee, neredeyse bir yıl oldu.
bir yıl oldu. Şimdi yine paramız bitti. <laughs>
Yine <laughs> ama o fare doydu. <laughs> Bu sefer <laughs> gitmiyor. Geçen gün bizi kovmuştu Şafak'la bizi. Ee, Kadir'le bizi kovmuştu. <laughs> Demişti. Ne yapacaksın şimdi?
Az önce gelen parazit için lütfen kusura bakmayın. Kendisini gönderdik. Ee, kaldığımız yerden profesyonel bir şekilde devam edeceğiz. Lütfen kusura bakmayın. Engel olamadım. Hemen yandaki masada.
Yani her an tekrar gelebilir, lütfen kusura bakmayın. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Edvays abi aslında altı aylık bir geliştirme sürecinden sonra iki bin on dokuzda yayına girdi. Tabii yayına girdikten sonra çok fazla güncelleme ve geliştirmeler getirdik.
Peki Kadir, girişimcilikle yazılımcılık aslında hakikaten böyle çok iç içe girmiş bir şey. Çünkü bugün baktığımızda yazılımla alakalı bir problemi olan girişim eşittir başarısızlığa doğru yol açıyor diyebiliriz. Özellikle teknoloji girişimleri için bunu söyleyebilirim. O zaman şöyle bir soruyla devam ediyorum. Bu aslında yazılımcı olmak isteyen, aynı zamanda belki yazılımcı olmuş ama hayatına yön verme noktasında problemler olan girişimci kardeşlerimiz için de önemli bir soru olabilir.
Evet.
Bizim yaptığımız ilk girişim, yani acemi olduğumuz ilk girişim Edvays'ın e, girişimcilik ekosistemindeki bir yazılımcı olarak sana kazandırdıkları, belki de senden götürdükleri neler olmuştur?
Benim açımdan çok fazla getirisi oldu abi. Hem Edvays'ın gelişim sürecinde kendi öğrendiklerimi aktarma şansım oldu. Hem de ekosistemi tanıyıp bilip daha fazla şeyler öğrenip bunu bir şekilde kendimi tecrübe kazandırma durumuna getirmiş oldu aslında.
Aslında şöyle de oldu değil mi? Yani hem senin hem de benim o dönemde iki bin on sekiz iki bin on dokuzda yazılım anlamında, tasarım anlamında, network anlamında hiç bilmediğimiz şeyleri birlikte çalışa çalışa, öğrene öğrene gittiğimiz bir dönemdi.
Evet, kesinlikle. Tabii şu an düşündüğümüz zaman çok fazla basit gelebilir ama o zamanlar çok fazla bu tarz görüntülü görüşme altyapıları yoktu. Bizim yaptığımız sistemde hiçbir uygulamaya gerek kalmadan tarayıcı üzerinden direkt görüntülü görüşme yaptır- yapabiliyorduk. Çok güzel insanlarla tanıştık. Bu güzel sürecin ardından neden kapattık? Bunu da sana bırakıyorum abi.
O zaman ben de hızlıca Edvays neden kapandı sizlerle de paylaşmış olayım. Gerçekten de hani bugün baktığımızda Zoom'lar, Meet'ler falan her yerde hayatımızın her anına girdiği için bu fikir basit gibi gelebilir ama iki bin on sekiz iki bin on dokuzlu yıllarda Zoom falan Türkiye'de tam olarak yaygın olmadığı için bizim yaptığımız girişim o dönemde hem teknoloji dünyasında hem de girişim dünyasındaki basında oldukça fazla yer almıştı. Bununla birlikte hatırlarsın ilk yatırım teklifimizi de o dönemlerde almıştık ki henüz yeni bir girişimci olarak, e, girip yatırım teklifi alabilmek bizim ofise ağzımız iki metre açık bir şekilde gelmemize sebep oluyordu.
Evet.
Neyse, hal böyleyken biz böyle işte büyümeye devam ederken, cirolar elde ederken aynı zamanda da dediğim gibi işte farklı basın ortamlarında yer almaya başlamıştık. Bununla birlikte nasıl ki bir çevrenizde profesyonelliğine güvendiğiniz insan bir abiniz olur. Benim de, e, şimdi ismini <laughs> vermeyeyim tekrar buradan. Benim de profesyonelliğine güvendiğim bir abim vardı ve kendisi, e, profesördü. Yani sağlık alanında hizmet veren bir profesördü. Ben de saat onda yazdım. Abi dedim, böyle böyle bir girişimimiz var. Bir inceler misin? Bir profil oluştursan, süreçleri takip etsen nasıl olur gibisinden bir, e, talepte bulundum.
Sağ olsun beni kırmadı abimiz. Saat gecenin onu muydu on biri miydi bir profil oluşturdu ama hiç de kullanmadı biliyorsun. Daha sonrasında profili hiç kullanmadı ama ben de kapatmadım ne olabilir ki gibisinden. Daha sonrasında ee, akıllı bir kardeşimiz bunun ekran görüntüsünü alıp bir CİMER şikayetinde bulunuyor. Diyor ki işte burada usulsüz sağlık hizmeti veriliyor. Tam buradan sonra bizim başımıza gelmeyen şey kalmadı. Hatırlarsın ofisimizin kapısına polisler geldi, zabıtalar geldi.
Evet.
Kadir bilgisayarda e, kodlamaya devam ediyor. Kadir'i e, reçete yazan doktor zannediyorlar, değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Bununla birlikte üç sene süren mahkeme sürecimiz söz konusu oldu. Tam üç sene sürdü. İki ayrı dava bir istinaf şeklinde devam etti. Hatta Ticaret Bakanlığı hiç gözümüzün yaşına bakmamış, e, yüksek yüksek miktardan bir ceza kesmiş ve onu ödemek zorunda kalmıştım.
Evet.
Ve hatta bu cezayı ödeyebilmek için o zamanlarda yeni evliydim. Düğündeki takıları bozdurup o şekilde cezayı ödemiştim. Ha, işin finalinde aklandık, herhangi bir şey kalmadı. Hatta ödemiş olduğum tutarı da geri aldık ama tabii o zamandan bu zamana enflasyon falan aldığımız tutarında herhangi bir anlamı kalmadı. Yani Advice'ın da aslında özetle kapanma süreci bu şekilde oldu. Tam fail ettik de diyemeyeceğim ama talihsiz bir şey başımızdan geçmiş oldu. O günler gerçekten mesela benim için de aşırı zordu. Ama bugün baktığımda acayip tecrübe kazandığımız bir süreç olmuş. Zaten tüm bunlar başımıza geldi diye biz kapatmak durumunda kaldık. Kapattık ama hiç pes etmedik. Sanırım bir hafta sonraydı. Bizim zaten Kadir'le ve Yasin'le birlikte bir ajans geçmişimiz var. Ajansla alakalı deneyimlerimizi, girişimcilikle alakalı deneyimlerimizi şöyle bir önümüze alıp ne yapabiliriz dedik. Postuby fikri tam o anda kafamızda canlandı ve yapabilir miyiz deyip yine aynı aslında Advice'da olduğu gibi yapabiliriz abi deyip Postuby'ye başlamış olduk. Peki bugün biz Postuby'de neler yapıyoruz Kadir? Bulunduğumuz konum nedir? Gelecek vizyonumuz nedir? Sana bırakıyorum.
Postuby aslında bir cümle ile KOBİ'lerin sosyal medya için içerik üretme ihtiyacını karşılayan bir platformdur. İçerik üretmeyi kolaylaştıran yirmi farklı yapay zekamız var ve yenilerini geliştirmeye devam ediyoruz.
Süpersin. Aslında bugün baktığımızda ilk girişimimizde elde ettiğimiz tecrübelerin tamamını Postuby'ye aktardık ve aktarmaya devam ediyoruz. Bugün bulunduğumuz bu ofis, bu çekim ortamı, işte Big Bang'de yaşadıklarımız, aldığımız ilk yatırım, devam eden süreçte kazandığımız networkler, bunların aslında hepsi teker teker bizim kurgulamış olduğumuz kendi kafamızdaki hayallerimizdi. Ve çok şükür ki aslında bugün tüm bu hayallerimizi karşılayabildik, tamamlayabildik, ulaşabildik. Tabii devam eden süreçte çok farklı, çok güzel hayallerimiz de var.
Örneğin bu işi bugün sadece Türkiye'de değil, global ortamda da çok iyi bir yere getirme noktasındaki hayalimiz gerçekten her geçen gün olduğundan çok daha fazla ve aslında çok da yakınız. Bugün Postuby sadece Türkiye'de değil, Amerika'da, Hindistan'da, Almanya'da da faaliyet gösteren bir girişim olarak hayatına devam edebiliyor. yedi farklı dilde, yedi farklı dil seçeneğiyle hizmet verebiliyoruz ve doksan altı farklı ülkeden de ödeme alan, ödeme alabilen bir altyapıya sahibiz. Tabii bunları burada bu şekilde anlatmak, yani şunu yaptık, bunu yapıyoruz, şuralardan ödeme alabiliyoruz falan demek kolay. Ama aslında ilk girişim hikayemizden de görebileceğiniz gibi süreçler o kadar da kolay olmuyor. Dolayısıyla bir girişimcinin mutlaka daima yolda kalması, yoldan sapmaması gerekiyor. Yani hedefine doğru gitmesi gerekiyor. Biz de tam olarak onu yapmaya devam ediyoruz. Postuby için gerçekten de önemli hedeflerimiz var. Pek çok şey çözdük ama önümüzde çözülmesi gereken dağlar kadar büyük farklı problemlerin de olduğunun farkındayız. Aslında sanırım işin de eğlenceli olan kısmı bu. Yani önümüzde dağlar kadar problem var. Ama bunları da çözebilecek ben varım, Kadir var, Yasin var, Atakan var. Yani küçük bir ekibimiz var. Bu da bizim için son derece odaklanmış bir çalışma olması anlamına geliyor. Dolayısıyla bir girişimcinin yapabileceği en iyi şeylerden bir tanesi odaklanmış bir çalışma biçimi oluşturabilmek. Çok güzel konuştum.
Kesinlikle.
<laughs> Harika konuştum.
Peki abi, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Girişimciliğin en zor yanı sence nedir?
Yani güzel bir soru, zor da bir soru. Bence girişimciliğin en zor yanı pek çok farklı şeyle aynı anda uğraşabilecek mental ve fiziksel sağlığa sahip olmak diyebilirim. Çünkü Türkiye ekosistemi de çok zor. Ayakta kalabilmek de çok zor. Değişken şeyler çok çok fazla. Ekonomi bugün böyleyse yarın çok farklı olabiliyor. Seçim dönemine geldiğin zaman çok başka. Allah göstermesin felaket dönemine geldiğin zaman çok başka süreçler olabiliyor. Mesela yatırımcıyla alakalı olan süreçleri yönetmek ayrı bir süreç. İşi geliştirmek ayrı bir süreç. Müşterilerin problemlerini geliştirmek ve onlara çözüm üretmek ayrı bir süreç. Tüm bunlar aslında gerçekten büyük bir ekibin yapması gereken işlerken biz burada küçük bir ekip olarak bunu çözmeye çalıştığımız için hakikaten bunu yönetmek ve bu mental ve fiziksel sağlığa sahip olabilmek belki de girişimciliğin en azından benim için en zor yanı diyebilirim. Ama aslında güzel bir soru sordun. Dolayısıyla kanalımız henüz çok yeni. Girişimciliğin en zor yanı nedir sorusuna bizi izleyenlerin de yanıt vermesini gönülden çok istiyorum. Sizce girişimciliğin en zor yanı nedir? Yorumlarda bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Aslında bugün biz Kadir'le önemli bir hayalimizi daha gerçekleştirdik. Biraz da sizin vesilenizle oldu bu. Çünkü gerçekten uzun zamandır bu videoyu çekmeyi planlıyorduk. Ama bir girişimci olarak bazen işinize o kadar konsantre oluyorsunuz ki dışarıdaki şeyleri görememeye başlıyorsunuz. Bu bir hata.
Biz de son zamanlarda bu hatanın dışına çıkma noktasında adımlar atıyoruz ve bu yüzden hem dışarıdaki insanları network'ümüzü geliştirmek anlamında ziyaret ediyoruz, hem de bu gibi videolarla biraz daha sektörün içerisinde olmayı önemli istiyoruz. O yüzden hepinize bir hayalimize daha ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi en zorunu yapacağım. Kapatma konuşmasını Kadir'e bırakacağım.
Eyvah eyvah.
<laughs> İşte karşınızda müthiş bir geliştiricinin video kapatma konuşması. Alkışlıyoruz.
A few moments later.
O zaman videoyu kapatıyorum. Çok kısa bekleteceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Müthiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
<laughs> Eyvallah abi.